Evvela akide kavramı Kur'an'da yok. Akide. Kur'an'da bulamazsınız. Hatta sünnette de yok. Neyi kullanıyor? Akide kavramı demiyor. İman diyor, tevhid diyor. Akide niçin demişler? Akide, faile. Zighi fail çok bağla. Akit. Akit yapacaksın ya Allah'la. Allah'la akitleşiyorsun. Bundan sonra şirk işlemem demek. Bu kavram Kur'an'da geçmemiş. Sünnet-i seniyede geçmemiş. Ebu Kasım el-Kuşeyri Er-Risale kitabında bu cümleyi söylemiş. Alemi İslam'da el-akide, İslam akaidi gibi laflar yayılmış. Kullanması caizdir. Akide, Allah'la bağ kurmak, akit yapmak. Allah'ım sen beni yarattın, şu zerreciklerim sana karşı gelmez, senin mülkünde edepsizlik yapmaz, sırf sana kulluk yapar, tevhid binasının yılmaz bekçisi olacağına akit veririm, söz veririm, imza atarım demektir.